Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ablamız patent almak için çalışmalarda yardımcı olacağız. Bunlar ev biberi ve doğal yöntemlerle, geleneksel yöntemlerle birlikte daha rengi koyu ve kıvamlı olsun diye ayrı daha evet, rengi kararır, bulanıyor.
Rengi bulanıyor.
Kıbrıs'tan. Evet, üstü beyaz, altı böyle şey.
İleri ürünleri de satıyorlar. Biz burada e, her salı yok, o yok, hayır hayır.
Bunu saymıyoruz.
Bunları evet evet.
Talep görmüş.
Yani e,
Elinize sağlık.
Üretilen domates, salatalıklardan tekrar turşusu kar marjını yükseltmek amacıyla yapıldı. Böyle yedi yaş sonrası çok uygun.
Vücutta ikinci beyin bağırsaklar derler.
Evet.
Bağırsaklardaki o metabolizma.
Mesela kattıklarımla olan çiftlerimde ileride inşallah Sağlık Bakanlığı'ndan onay almayı bekliyorum.
Geliyor. Bu arkadaşlar geliyor. Bunlar yakalar başkanı. Sayın Kaymakam, bunlar da cüzdanlar.
Tebrik ederim.
ama verimi biz e, şey yaptık Sayın Kaymakamım. Biz serada arkadaşlarımıza, tüm üretici kadınlarımıza teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz destekleriniz için.
Hayırlara vesile olmanızı diliyoruz.
Burada zabıta
Kadın eli değmeli idareye, kadın eli değmeli topluma. Ee, bunda ciddi öncülük yapmışsınız. Henüz yeni olsam da ilçede nereye gitsem ben bunu birçok yerde gördüm. Bunu kalben söylüyorum. İlla söylemek için de bir idareci e, olmama gerek yok. Ben sadece bir vatandaş olarak gezdiğimde, ben burada turist de olsaydım ya da ziyaret için de gelmiş bir sevdiğimi görmeye de gelmiş olsaydım, çok kolay ve dikkat çekilebilir bir hal almış.
Siverek Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizin bugün yaptığı Hanımeli Çarşısı'nda ki çalışmalarını Sayın Kaymakamımızla ve tüm idareci arkadaşlarımızla, ekiplerimizle birlikte gezme fırsatı olduk.
Bir taziye var. Oraya gidin, daha haberleşeceğiz.
Üreten kadınlarımızı ekonomiye katkı sağlamaları açısından desteklemeye devam ediyoruz.
Araç bulamadın mı? Araç.
Siverek Belediyesi olarak ve Siverek Kaymakamlığı İşbirliği çerçevesinde GAP İdaresi, Kalkınma Ajansı ve tüm paydaş kurumlarımızla birlikte kadınlarımızın istihdamına yönelik daha büyük projeler, daha büyük katkılarla birlikte kadın kooperatifimizi de güçlendirme anlamında haftanın salı günleri Ayvanat Semt Pazarı içerisinde bir pazar oluşturacağız ve bu pazarda üreten kadınların ürettiği ürünleri sergileme fırsatı olacaklar, satış fırsatı bulacaklar ve bu satış sayesinde de üretime katkı sağlayan kadınlarımız ekonomilerine de büyük katkı sağlayacaklar. Siverek halkımıza ve tüm kadınlarımıza, tüm ailelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.